Aldın mı?
Aldım.
Helal.
Aldım be. Seni be. İyi, iyi boy geliyor yalnız ha. Hacı. Bizde şey yok.
Oo. İyi de kastırıyor ha.
Bizde kepçe yok. Hadi bakalım. Yavaş yavaş gel. Bizde kepçe yok.
Olsun. Elle alırım ben.
Ay seni be. İyi boy. Oltayı kıracaklar. Eh seni be.
İşte bu be.
Eh seni be. Ömer. Kaçma. Kaçma sakın. Sakın kaçma.
Dönder böyle. Yorunca abi.
Yoruldu.
Döndür böyle.
Oh my god. O tarafa mı getireyim? Ey seni be.
Ne bindiriyor be.
Ey seni be. Oy.